Merhaba arkadaşlar, ben LPS Viya'dan Jessica. Arkadaşlar, bugün size nasıl miniş kolyesi yapılır onu göstereceğiz. O zaman çok konuşmadan LPS Viya'ya bağlanalım. Merhaba arkadaşlar, ben LPS Viya. Jessica'nın dediği gibi bugün miniş kolyesi nasıl yapılır adlı bir video çekiyoruz. Bu güzel tilki minişimize bir kolye yapmayı düşünüyorum. Adı Veyuka ama siz istediğiniz bir minişi yapabilirsiniz. İlk başta şurada devam ettiğimle başlamak istedim. Talimatlar şöyle arkadaşlar. Sadece bir tane at açalım arkadaşlar. At açalım arkadaşlar. Ve yanında boncuk alabilirsiniz. Ve bu atacımızı arkadaşlar şöyle biraz kıvrımlı olabilir. Bu şekilde böyle yaparak şu an düzeltemedim. İçinden boncukları geçirebilirsiniz. Evet, böyle. Ama ben size bunu da göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, boncukları geçirmeye devam edeyim o zaman. Ama şu iki boncuğu da geçirdik mi olur arkadaşlar. Ben size böyle devamını gösteriyorum. Ve şurada bir tane var. Ve oldu arkadaşlar. Şimdi ise minişimizin boynuna takma vakti. Size göstereceğim. Evet arkadaşlar, miniş kolyemiz çok güzel oldu. Umarım siz de bu videodan keyif almışsınızdır. Şimdi koyalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bize abone olmayı ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Ve zile basarak da her video attığımda haberdar olursunuz. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.